Arkadaşlar herkese merhaba. Ben Mr. KOL. Arkadaşlar bugün size dirsek bölgenizdeki sakatlanmanın devam etmemesi veya daha ileriye taşımamanız için birkaç öneride bulunmak istiyorum. Şimdi birincisi, eğer ki dirsekte ağrı başladıysa çalışma esnasında o hareketi o an bırakın. Yani bu hareketin üstüne asla gitmiyorsunuz. Eğer ki tam şu bölgelerde bıçak kesiği böyle çok ince, kılcal bir, çok sert bir acı geldiyse tekrar çalışmayı bırakıyorsunuz. Asla devam etmiyorsunuz. Enseye triceps çalışıyorsunuz diyelim. Bir anda bir zonklama girdi. Bunun tekrar üstüne gitmiyorsunuz. O hareketi bırakıyorsunuz. Bu hareketi yapıyorsanız eğer bir de bunun biliyorsunuz yatar pozisyonda kulağınızın arkasına getirerek çalıştığınız bir dumbbell ağırlığı var biliyorsunuz. Bunu genelde insanlar yanlış açıyla çalıştıkları için tekrar bu ense triceps'teki gibi sakatlanma ihtimallerini çok arttırıyorlar. Bu yüzden bunu da eğer ki ense triceps'te dirsekte bu ağrı yaşandıysa bu ikinci hareketi de yapmıyorsunuz. Yani yine yatarak bu dumbbell triceps hareketini asla yapmıyorsunuz. Çünkü o hareketin bir farklı tamamlayıcı hareketidir o. Yine aynı şekilde tamamen dirseğe bindirir ağrıyı. Bunları tamamen ara verin. Belli bir süre ara vereceksiniz. Daha sonra ağrı artık geçmeye başladığında yine başladığınızda ufak bir sızı hissedebilirsiniz ama bundan korkmayın hemen ufak sızıdan. Ağırlıkları direkt olarak mesela ilk ısıtmadan sonra normal ağırlıklarınıza geçmeyin. En hafif kiloyla başlayın. Örneğin 1 kilo ile 2 kilo ile başlayın. Bir seti çıkarabildiğiniz kadar yapın. İkincisini biraz daha ağırlaştırın. Üçüncüsünü biraz daha ağırlaştırın. Son defasında normal kaldırdığınız maksimum kiloya ulaşın. Yani diyelim ki onluklarla çalışıyorsunuz. O onluklarla çalışana kadar bunu kademe kademe arttırın. En son onluğa geldikten sonra ana çalışacağınız setlere başlayın. Yani 5 set mi yapıyorsunuz bunu? İşte esas 5 seti bu ana ağırlıkla bu şekilde devam ettirin. Yani direkt olarak hafif kiloyla biraz ısıtıp ondan sonra kendi normal çalıştığınız 10 kiloluklara geçip de çalışmaya başlarsanız yine sakatlarsınız. Bu yüzden asla ve asla ufak kilolardan başlaya başlaya en üst kiloya gideceksiniz. Ondan sonra o en üst kiloda esas yapmanız gereken setleri yapacaksınız. Bu şekilde çalıştığınızda tekrar sakatlanma ihtimaliniz çok düşecek. Genetik veya işte tekrar ters bir hareket bunu tekrar zayıflatabilir. Ama bunu zayıflatabilen bir ikinci hareket daha var arkadaşlar. Triceps çalıştığınız gün veya biceps çalışırsanız veya biceps çalıştığınız gün aniden triceps'e yüklenirseniz bir anda burada zayıf kalan tendon harekete geçtiği için yine sakatlanma ihtimaliniz artabiliyor. Bu sebeple asla bunun üstüne gitmeyin. Ara verin. Ara verdikten sonra dediğim şekilde arttırarak devam edin. Bir anda yani sakın bu ağırlıklara patlaya başlamayın. İnanın ben bunun her türlüsünü denedim arkadaşlar.
Dirseğimle alakalı her türlü sakatlığı da yaşadım. Yani ben sakatlanmadan kollarımı büyütmedim yani. Ben de kollarımı çok kez sakatladım, dirseklerimi. Ama bu sakatlık nasıl yavaş yavaş toparlanabiliyor? Eğer ki tabii bu sakatlık dirsekle alakalı, yani kıkırdağın yırtılmasıyla alakalı bir sakatlık değilse, aşınmayla ve böyle hırpalanmayla alakalı bir sakatlıksa, zarar görmeyse yani, o zaman kurtarabiliyorsunuz. Ama tabii ki yırtılma, tenisçi dirseği tarzında ortopedik bir durum varsa bunu tabii ki doktor kontrolünde yapmanız gerekiyor. Onun için de asla bu hareketleri değil, daha çok makarayla, yani dirseklerinizi vücudunuza yapıştırarak makara çalışarak veya tekrar şu şekilde tekrar dirseklerinizi yapıştırarak yine makarayla çalışabilirsiniz. Ama asla bu şekilde hareketlere girmeyin. Yani ben bu kolu bu şekilde eksik kalıyor gibi düşünmeyin arkadaşlar. Yani bir şeylere yetişmeye çalışmayın. Yani öncelikle sizin sağlığınız önemli. Bu sebeple bu şekilde kademe kademe çalışırsanız o zaman birazcık daha kollarınızı toparlarsınız. Dediğim gibi dirsek çok önemli arkadaşlar. Bu bir de biliyorsunuz şu kolun iç kısmındaki ağrı çok önemli. Burayla ilgili de tabii ekstra yine video yapacağım. Bunu nasıl toparlayabilirsiniz diye. Ama önemli olan şimdi önce tricepsle alakalı mevzu. Triceps'i toparladığınız zaman hem kolları büyütme imkanınız çok daha fazla olacak. Hem de biraz da dayanıklı olacaksınız. Tabii yediğiniz içtiğinizde de bunun önemli. Kolajen içerikli maddeler, kolajen içerikli yiyecekler, besinler tüketirseniz o zaman hızlanma sürecini, iyileşme sürecini hızlandırırsınız. Bakın dilim dolaşmaya başladı artık. Şimdilik arkadaşlar bu videom bu kadar. Bu dirsekle alakalı birkaç böyle aydınlatmak istedim arkadaşları. Çünkü çok sakatlanan ve sakatlayan insan var. Bir anda giriyorlar ağırlıklara. Tehlikeli hareketler bunlar ama güzel çalıştıran hareketler. Doğru çalışırsanız güzel geliştirirsiniz. Ama bir anda hemen gelişeyim, yükleneyim, bir anda dur ısıttım hemen en ağırına gireyim derseniz o zaman sıkıntı yaşayabiliyorsunuz. Ama inşallah sakatlanmadan, sakatlansanız bile ufak bir hırpalanmayla toparlayabilirsiniz diye düşünüyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Ben Mr. KOL.